Evet, 2025 Mayıs sonunda buradan Sıtma Pınarı Zapçıoğlu Caddesi'ne kadar uzanıyor. Perşembe pazarı. Nereden gelmiş bu kayısı acaba? Bu 50 lira, şu da 20 lira yazıyor. Malatya kayısısı olmadığı kesin. Üzüm 75. Mantar 100. Kültür mantarı.
Hadi biber 15, salatalık 15, biber 15, salatalık 15. Kabak salça 25. Hadi 15 lira, 15 lira, 15 lira. Biber 15 lira, biber.
Dolmalık biber tatlı 30 lira. Kivi 100 lira. Şu 60 lira. Biraz yumuşamış bu. Evet, kayısı 70 lira. Bir yerlerden duman geldi. Nefesim kesildi. Açık havadaki o sigara dumanı bile beni çok etkiliyor. Konuşurken kesik kesik konuşuyorum. O kadar oldu yani. Aspiratör gibi çekiyorum demek ki açık havada bile.
Kardeşim hepsini düzgün topla.
Evet, şu güneyde Sümer Park var. Sümer Park'ın duvarı, bahçe duvarı. Meyve sebzenin dışındakiler ilgimi çekmediği için buradan böyle jet hızıyla geçiyorum.
Yeri yeri. Ya biraz kalın abla.
Bir işim var hadi.
Kooperatif evleri, teksif kooperatif evleri yazıyor. Bunların çok böyle neyse yarım yüzyıllık olduğu söylenmişti bana. Hala yaşanıyor içinde.
Anneciğim artık 5 yıldızı var.